İnsanların en çok yanılgıya düştükleri hususlardan biri de Allah'la birlikte ilah edinmektir. Bunun gerektiği gibi anlaşılmadığından insanlar mescitlerde, türbelerde ve benzeri yerlerde Allah'a dua ederken başkasını da dualarına katmakta, dua etmek için yatırlara koşmakta ve bu hatayı işleyerek şirke düşmektedir. Şeytan zaten böyle hakla batılı karıştırarak batılı insanlara hak diye sunmaktadır. Şirk koşanların çoğu uyarılar karşısında Biz yine Allah'a dua ediyoruz Allah'tan istiyoruz O insanlara değil ki şeklinde cevap vermektedirler Oysa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Şuara Suresi 213. Ayette şöyle buyuruyor Allah'la beraber başka bir ilaha yalvarıp yakarma Sonra azaba uğratılanlardan olursun Cil Suresi 18. Ayette hiç şüphesiz ki mescitler Allah'a mahsustur. O halde Allah'la birlikte hiçbir kimseye dua etmeyin. Furkan Suresi 68. ayette Ve onlar Allah'la beraber başka bir ilaha tapmazlar buyurulmaktadır. Müşrikler Allah'ı inkar etmezler. Putlarının kendilerini Allah'a yakınlaştırdığını, Allah katında değerlerinin olduğunu iddia ederek mezarlarda yatanların heykellerini yapıyor ve bu heykellere saygı ve hürmette bulunuyorlardı. Daha sonraları bu heykelleri Allah'la aralarında vasıta ve aracı tayin ederek onlardan medet ummaktaydılar. Günümüzde de kabirlerden ve mezarlardan medet umanlar şeytanın bu tuzağına düşmektedirler. Kendilerine bu yaptıklarının nedeni sorulduğunda ...biz bu salihlerin hürmetine Allah'tan istiyoruz derler. Oysa müşrikler de Sümer suresi 3. ayette şöyle diyorlardı. Biz bunlara bizi Allah'a daha fazla yakınlaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Onların iddialarına karşılık Yunus suresi 66. ayette şöyle buyurulmaktadır. Şunu bilin ki göklerde kim var ve yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'ın yakınından ortaklar çağıranlar neyin peşindedirler? Bunların peşine takıldığı belli bir kuruntudan başka bir şey değildir. Onlarınki sadece saçmalamadır. Allah'tan bir kimsenin hatırı, makamı, mevki ile istekte bulunmak şirktir. Allah, peygamberinin veya kulun filancanın yüzü suyu hürmetine senden isterim demek böyledir. Böyle bir tevessül anlayışı İslam dininde yoktur salih kimselere seslenerek onları çağırmak, onlara adak adamak gibi fiiller Allah'ın dininden değil. Bunlar tevhidi ortadan kaldıran, büyük şirk kapsamına giren fiillerdir. Bir kimsenin, ey seyyidim filan, ey şeyhim falan, elimden tut, şu hacetimi gider türünden sözler sarf etmesi de bu tür şirk kapsamındadır. Allahu Teala'nın kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık dediği Kur'an'da veya Ebu Gureyre'nin Allah Resulü bize tuvalete girmek dahil her şeyi öğretti diyerek kapsamını ortaya koyduğu sünnette bu tür tevessüle delil yoktur. Sahabenin yaşantısında da bu türden örneklere rastlamak mümkün değildir. Onlardan hiçbirisi gidip de Resulullah'ın mezarı başında ya da herhangi birinin kabri başında onları vesile ederek Allah'tan istekte bulunmamışlardır. Tevhidi bir imana sahip bir Müslümanın, ''Hiyâkenestâin, ancak senden yardım isterim.'' diyerek Rabbine söz verip, hem de aksi davranışlarda bulunması asla doğru olmayan bir davranıştır. İslam'ın emrettiği, Allah'ın güzel isimleri ve yüce sıfatlarıyla dua etmektir. Araf Suresi 180. ayette. Güzel isimler Allah'ındır. Onlarla Allah'a duada bulunun buyurulmaktadır. O halde şeytanın tuzağına düşmemek için bu ince ayrıntılara çok dikkat etmek gerekmektedir.